Selamlar. Kar var mı kar? Yağmur, kar, fırtına. Maalesef önümüzdeki günlerde bunların hepsi mevcut. Aşırı şekilde. Öncelikle yağış haritasına bakalım. Bugün e, Trakya kesiminde hafif yağış geçişleri var. Bu gece saatlerinde on ikiden sonra Trakya'ya yağış ulaşıyor. Sabah saatlerinde Trakya'nın tamamı Ege hattına doğru yağış geliyor. Çok kuvvetli yağışlar var. Çanakkale'den Balıkesir, Bursa ve İstanbul ve Batı Karadeniz'e doğru işte gördüğünüz kuvvetli yağışlar yarın sabah saatlerine itibaren etkisini artırıyor. Kuvvetli sağanak şeklinde. İç Anadolu'da da yağış var. Doğu Karadeniz'e doğru hareket ediyor. Pazar onu yani pazar günü tekrar yeni bir yağışlı bir sistem daha da geliyor batı bölgelerde Marmara'ya. Zamanla kuvvetli yağışlar devam ediyor. Ayın onunda yani pazar günü akşam saatlerine doğru Doğu Karadeniz'in yükseklerinde yağışlar kar yağışı şeklinde bekleniyor. Trabzon'un yükseklikleri olur. Bayburt, Erzurum'un kuzey ilçeleri, Artvin arasında kuvvetli yağmur. Batı kesimlerde İstanbul ve Trakya kesiminde kuvvetli sağanak bekleniyor. on biri Pazartesi günü on birinde Doğu Karadeniz'de yağışlar kuvvetli, yükseklerde kar, İç Anadolu'da bölgesel kar geçişleri var. Ancak batı bölgelerden tekrar bir yağışlı bir sistem çok kuvvetli. İşte gördüğünüz gibi müthiş bir alçak basınç var. bin dokuz milibarlık alçak basınç müthiş yağış taşıyor. Doğu Karadeniz'in yüksekleri gördüğünüz gibi kar yağışı, kıyıları sağanak, Artvin tarafları da kuvvetli sağanak. İstanbul'daki yağışlar ayın on ikisi sabahında kuvvetli, Trakya hattına, Marmara'nın güney çevreleri de etkileniyor. İşte gördüğünüz gibi müthiş bir yağış hattı var. Tam on ikisi öğlen saatlerinde, yani bu salı gününe denk geliyor. Salı günü çok kuvvetli yağışlar var. İşte yağış hattı gördüğünüz gibi sel ve su baskınları yaşanabilir. Evet.
Batı bölgelerinin tamamında yağışlar devam ediyor. Ayın on üçündeki yağışlar iç kesimlerde de etkili oluyor. Bu sefer e, havanın soğumasıyla Batı Karadeniz iç kesimleriyle İç Anadolu'daki bazı illerde kar yağışı yükseklerinde, Doğu Anadolu'da yükseklere kar yağışına dönüyor. Kar yağışı ayın on üçünden sonra etkisini artırıyor. Özellikle Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz'in yüksekleri, Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Kayseri'de var. on dördü yani Çarşamba on üçü Perşembe günü kar yağışları etkisini artırıyor. Evet. Zaten gelecek haftaki yağışlar çok kuvvetli. Özellikle çarşambadan sonra bölgenin Akdeniz'in tamamı, Güneydoğu, Anadolu'da dahil, Batı'da, Batı bölgesi dahil iç kesimlere işte gördüğünüz gibi kar yağışları geliyor. Kıyılarda güney sahillerine yağmur, iç kesimlerde kar, yoğun kar yağışları var. Marmara'nın güney ve doğusu, Batı Karadeniz'de yoğun kar yağışı ve tipi hayatı olumsuz etkileyecektir. Doğu Anadolu'da Sivas'tan Erzincan ve Muş, Bitlis, Bingöl, Er-, Erzurum, Hakkari, Van hattına doğru çok kuvvetli yoğun kar yağışı geliyor. Ayın on altısında. on altısında hala devam eden yoğun kar yağışı İç Anadolu'ya da etkisini artırıyor. Eğer büyük değişiklik olmazsa on altısında çok yoğun kar yağışları var. Doğu bölgesinde de etkili oluyor ayın on yedisinde Doğu Anadolu. Tekrar bir sistem daha Doğu Anadolu'na geliyor. Ayın on sekiz on dokuzunda. Yeni bir sistem e, gelişi var. yirmisinden sonra da bir, bir e, Balkanlar üzerinden bir sistem daha gelebilir. Onlar değişime açık. Ama özellikle özetleyecek olursak Marmara, Trakya hattına çok kuvvetli yağışlar geliyor. Yarın gece saatlerinden, yani bu gece saatlerinden sonra gece e, sabah saatlerinden itibaren Marmara bölgesine ve Batı Karadeniz'e, Doğu Karadeniz hattına doğru çok kuvvetli yağışlar var. İç kesimlerde de var, İç Anadolu. Çok kuvvetli değil, orta kuvvetli. Ankara ve Eskişehir çevrelerinde çok kuvvetli yağış gözükmüyor.
Ama Marmara bölgesinde çok kuvvetli yağışlar var. Ayın dokuzu, onu, on biri gündüz yok ama gece saatlerinde tekrar geliyor. Ayın on üçünden sonra da soğuklar etkisini artırıyor ve yurdun kuzey ve doğu Trakya kesimi de dahil kar yağışları bekleniyor. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bizi takip etmeye devam edin.